Deniz Melis daha evvel kitap okurken çok takılıyordu ve okuduğunu anlayamıyordu. Bu bizi çok üzüyordu. Zorla kitap oku diyordu. Daha sonra okuması hızlandı ve kitap okumayı çok sevmeye başladı. Bu durum ders notlarına da yansıdı. Başarı oranı arttı ve yazılılardan yüz almaya başladı.
Merhaba, benim adım Deniz Melis Akbulak. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Buraya ilk geldiğimde dakikada altmış üç kelime okuyordum. Anlama oranım yüzde elli idi. Şimdi ise dakikada yüz on kelime okuyorum. Okuma algım ise yüzde yüze çıktı. Uzman Akademi'ye geldikten sonra kitap okumayı daha çok sevmeye başladım ve yanlışlarımı düzelttim. Artık anlama oranım yükseldi ve kitap okumayı çok seviyorum.
Bu başarısını gördüğümüzde Deniz Melis'in mental aritmatiğe de göndermeye karar verdik. Ve çok memnunuz. Tüm arkadaşlara tavsiye ederim.